Ama bak şeyli soruyorsun, sonra öbür meclise kalıyor. Bildiğim yerden sor, hemen cevap verebilirim.
Başkanım, ben sorduğum soruların cevaplarını alamıyorum ama bunu da sorayım yine.
Buyurun. Buyurun.
Başkanım, geçtiğimiz günlerde belediyemize haciz geldi.
Evet.
Ee, bundan hepimiz tabii ki üzüldük. Benim sormak istediğim soru şu. Bundan sonra belediyemize başka bir hacizle karşı karşıya gelecek miyiz? Bunu sormak istiyorum.
Rafet abi sen hep zor yerden soruyorsun, sonra cevap alamıyorum diyorsun. <laughs> Şimdi geçtiğimiz günlerde bir hacizle karşılaştık. Onun akabinde de biz burada olağanüstü belediye meclisimizi topladık. Tekrar teşekkür ediyorum. Herkes Bilecik için tek yürek oldu ve belli yetkileri bana verdiniz. Biz de bu yetkiler doğrultusunda gerekli ihalelerimize çıkmak için e, düğmeyi artık bastık.
Evet.
Satış alanlarımız belirlendi. Haciz gelmemesini elbette ki istiyoruz. Çünkü satış oldukça ödeme olacak. Ödeme olmazsa istenilen her noktada tabii ki haciz gelebilir. Ee, anlatabiliyor muyum? Hani biz de bir hacizle daha karşılaşmadan satış yapalım ki bir an önce parayı verelim derdindeyiz. Ayve İnşaat'ın bize yaptığı haciz sürecinde de yaklaşık aslında biz iki üç hafta e, hacizli kaldık. Yani elimiz kolumuz iyice bağlanınca son noktada olağanüstü belediye meclisini yaptık. Böyle olmayacak, bir şekilde yürümemiz gerekiyor diye. Emin olmamakla birlikte bugün Yaşar Başkan'la bir programdayken çok hızlı bir şekilde söyledi. Multiclear'ın e, keşke hukuk birimimiz burada değil Emre Bey, değil mi? Onunla da ilgili bir basın açıklaması, basın bilgi, e, kamuoyunu bilgilendiren bir şey yazarız. E, Multiclear davası bekliyoruz dedik ya, altmış beş milyonluk bir durum.
Evet.
O durum <laughs> bugün yedi Ağustos adli tatil ama bizim hep böyle kara haberlerimiz sekiz Ağustos yedi Ağustos'larda geliyor. Onunla ilgili maalesef bir karar geldi. E, haklı olduğumuzu sonuna kadar düşündüğümüz bir konu. Çünkü dosyaları yanıma detaylı almadım. Aklımda kaldığı kadarıyla anlatacağım. Yanlış da bilgilendirmek istemiyorum. Bu dosya enteresan bir dosya. Ee, bizim bir arıtma tesisimiz varmış. Kıymetli müdürlerim, yanlışım olursa beni uyarın. Bilen başkanım, konuya siz de çok hakimsiniz. Yaşar Başkanım, Sabri Başkanım. Şimdi burada bir bizim arıtma tesisimiz varmış. Elektrik sistemiyle çalışan falan öyle bir sistem. Hürriyet Mahallesi'ndeydi yanılmıyorsam. Semih Şahin zamanında bir durumlar fark ediliyor ve dava ediliyor. Belediye ile çalışılmadığı süreçlerde, arıtma tesisinin çalışmadığı süreçte yaklaşık üç yüz bin lira kadar aylık elektrik faturası ödemiş belediye. Bu nereden geliyor diye tabii bir ortaya çıkan mevzu kötü. Sonrasında asıl aslında vahim olan nokta bilirkişi raporları var. İlk bilirkişi raporu tamamen belediyenin lehine. Sonra e, yargı sistemi, işte avukatlarımız da bugün şansımıza üçü de yok, beni uyarırlardı ama artık hangi karar merci? Diyor ki ben bu bilirkişi raporlarını yok sayıyorum. Bir daha bilirkişi raporu isteniyor. O bilirkişi raporlarından bu arada ciddi böyle hani oluru verenler de Türkiye'de tanınmış böyle profesörler falan, işin ehli insanlar. Burada diyor belediye haklıdır.
E, artık savcılık makamı, bilmiyorum hukuk makamı diyor ki yok diyor, ben bu bilirkişi raporunu beğenmedim. Bir daha isteniyor. Diğerinde yine e, zannediyorum böyle yarı yarıya kalıyor. Bilirkişilerden yarısı olur veriyor, yarısı olmaz. Gene beli, bil, e, beğenilmiyor rapor. Son gelen bilirkişi raporu olumsuz geliyor. Bir kişi zannediyorum olur veriyor ve <laughs> davada bizim aleyhimize sonuçlanıyor. Ya bu çok ciddi bir konu aslında. Gülüyorum artık çünkü herhalde bir kötülük gelince üst üste geliyor ya, bunu düzeltmeye gayret ediyoruz. Hukukçularımız bugün onunla ilgili üst makamlara başvuracaklar. Hani onunla ilgili biz teminat falan göstermemiz gerekecek. Tehri icra artık öğrendik hukuk birimli şeylerinde, cümlelerin terimlerinde. Ee, o bizi bir süreç rahatlatacak ve hukukçularımızla görüştüğümüzde henüz e, bu dava dosyası sonuçlanmadan önce bunu kazanacağımızdan son derece eminiz diye geldiler. E, hakikaten de haklı olduğumuz ve birçok durmadan bilirkişi raporunun düzenlendiği bir durum. Onu hukukçumuz da bir belediye meclis toplantısında olduğunda tam e, anlamıyla şeffaf bir şekilde açıklarsa ben de burada yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemiş olurum. Temennimiz ama özetle Rafet abi budur. E, elbette ki belediyemize haciz gelmesi bizim için çok onur kırıcıdır. Çünkü bizler kamu kurumuyuz. Her ne kadar siyasetle bu noktalara otursak da e, biz neticede kamu kurumuyuz. Ama bizim belimizi büken, altını çizerek söylüyorum, umarsızca harcamalardan gelen e, süreçler değil. Bazı dava dosyalarının günün tarihi bu zamanlara denk geldi ve bunların hep birlikte aslında bedelini ödüyoruz. Süreç budur Rafet abi.
Ben bir tane daha sorup sonra e, <clears throat> başkanım, herhangi bir kuruma, belediyemizin herhangi bir kuruma, herhangi bir birime altmış milyon lira civarında borcu var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Sadece
İcra dairesi mi diyeceğim şimdi?
sadece sor.
altmış milyon gibi ya mümkün değil, çok büyük. Hani bizim en büyük borcumuz Biyosun oluyordu.
Tamam başkanım.
Biyosun'a da şu an olan bir borcumuz yok. İller Bankası aracılığıyla kesiliyor. Yani bizim için en büyük borç, e, hani bunu tekrar edip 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 kimsenin böyle suyu falan ısıtmak değil amaç da şu üç aylık dönemde hiç ödenmeyen çöp borçlarının üzerine biz geldiğimizde toparlayamadığımız bir süreç vardı. Çünkü üç ay hiç ödenmemiş, sonra biz geldiğimizde ödeseniz de günü kurtarmıştık.
Evet.
O geriye kalan borçlar bile şu an bitmiş durumda. Durum budur.
Tamam başkanım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Birinci gündem maddemiz Kutay Bey'le başlayalım.
Veteriner İşleri Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği taslağı konusunda Hukuk Komisyonu'ndan gelen altı sekiz iki bin yirmi beş tarih ve beş sayılı raporun görüşülmesi.
Komisyon başkanımızdan bilgi alalım.
Komisyonun görüşü. Belediye Meclisi'nin beş sekiz iki bin sekiz tarih altmış üç sayılı kararı ile kabul edilerek yürürlüğe giren Bilecik Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü görev, yetki ve çalışma yönetmeliğinin yürürlükten kaldırılmasında ve yeni hazırlanan Bilecik Belediye Başkanlığı Veteriner İşleri Müdürlüğü görev, yetki ve çalışma yönetmeliğinin yürürlüğe girmesinde komisyonumuzca hukuki açıdan sakınca olmadığı görülmüş olup hazırlanan yönetmelik taslağının uygun olduğuna ve Meclis Başkanlığı'na sunulmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Teşekkürler. Parti gruplarımızdan söz almak isteyen var mıdır? Hani açıkta kalan bir konu varsa açıklama alabiliriz. <laughs> Tamam. O zaman Hukuk Komisyonumuzun oy birliğiyle almış oldukları altı Ağustos iki bin yirmi beş tarih ve beş sayılı raporları doğrultusunda Belediye Meclisi'nin beş sekiz iki bin sekiz tarih ve altmış üç sayılı kararı ile kabul edilerek yürürlüğe giren Veteriner İşleri Müdürlüğü Görev, Yetki ve Çalışma Yönetmeliği'nin yürürlükten kaldırılmasına ve yeni hazırlanan Veteriner İşleri Müdürlüğü Görev, Yetki ve Çalışma Yönetmeliği taslağının kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci gündem maddemiz, buyurun.
Belediyemize ait Bilecik Kayı Gıda, Temizlik, Turizm, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan prim borçlarına karşılık olmak üzere mülkiyeti belediyemize ait yirmi bir adet taşınmazın Sosyal Güvenlik Kurumu'na devri ve borçların mahsuplaşılması konusunda Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen sıfır beş sıfır sekiz iki bin yirmi beş tarih ve iki sayılı raporun görüşülmesi.
Komisyon başkanımızdan bilgi almadan önce elimde bir bilgi vardı, onu aktarmayı unuttum. Ee, şimdi elli milyon kadar biz devraldığımızda, göreve geldiğimizde elli milyon kadar e, maalesef S G K borcuyla karşılaşmış olarak kendimizi bulduk bu üç ay sürecinde. Tabii burada yapılan zamların e, çok büyük bir etkisi var ve ödenmemişliğin. Bunun sadece seksen üç milyonu maalesef e, bir önceki toplantıda belirttiğim gibi faiz. Yani ödemediğimiz her gün böyle ciddi bir faiz geliyor. Yani borcumuz yüz elli sekiz milyon altı yüz bin lira artı toplam faizi. Tolga Bey, yanlış bir şey söylemeyelim. Bugün itibariyle toplam borcumuz yüz elli sekiz milyon altı yüz bin artı seksen üç milyon bunun faizi var. Yani S G K'nın yine hani hatırlatmak amacıyla söylüyorum. O gün elli milyon kucağımızda bulduk. Madem siz niye ödemediniz Melek Başkanım demenizi çok iyi anlıyorum. Ben de diyorum ki o gün çünkü tamamen atıyorum yirmi bin olan rakamı kırk bin ödemekle meşguldük. Yani belediye bir sözleşme imzalarken evet işçilerimiz fazla alsın, daha fazla verelim, keşke paramız daha fazla olsun.
Önceden bir dengedeydi. Yani biz maaş ödeyebiliyorduk, S G K'larını da ödüyorduk doğal olarak. Maaş iki katı olunca maaş ödeyip S G K'larını ödeyememeye başladık. O süreçte imzalanan sözleşme doğrultusunda İller Bankası'ndan gelen paylar, bizim kendi gelirlerimiz bu sürece maalesef yetemedi ve süreç buna geldi. Ha şimdi ne olacak? Bu böyle de, daha gibi devam edecek mi diyorsunuz? Kendi içimizde sıklıkla bunu konuşuyoruz. Şimdi biz bu rakamı e, borca karşılık bunları verdikten sonra arsa taş, e, satış hakkını verdiniz. Bu şekilde ya ödeyeceğiz? Başka noktaları beğendirebilirsek onlarla, onlarla mahsuplaşmaya çalışacağız. E, ve bu aşamadan sonra zaten bizim borcumuz çok güzel bir dengeye giriyor. Kendimizi zannediyorum tam böyle kırk beş günümüz falan var. Kurtarabilen bir noktaya ulaşıyoruz. Yani belediye maaşları ödeyen, S G K borçlarını ödeyen, normal borçlarını da rahatlıkla döndürebilen bu aşamaya maalesef maalesef ancak getirebildik. Hani böyle küçümsüyorduk, ne yapılabilir ki bu kadar <laughs> kısa bir sürede, ama o küçümsediğimiz çok büyük konuştuk ve bunlarla başa çıkmak zorunda kaldık.
Başka, başkanım, e, e, bu borçlarla ilgili Semih Şahin ve Selçuk Erdağ sosyal medyada açıklamalar yapıp duruyorlar başkanım.
Buyurun Rafet Bey. Öyle mi?
Ee, yani bizim S S K'ya borcumuz yok. Ee, Melek Hanım'a biz borçsuz devrettik diyorlar. Yani bu konuda bir açıklama yapmak istiyorum.
Ya ben takip etmiyorum Semih Şahin ve Selçuk Erdağ'ı. Nerede olduklarını da bilmiyorum.
Evet.
Ee, ama ben zaten Semih Şahin ve Sel... Yani şimdi şöyle Rafet abi böyle bir soru sordun ki bu yetmiş beş günlük süreci Semih Şahin mi devralmış da bu açıklamayı yapıyor?
Yani sosyal medyasında öyle açıklama yapmış.
Hani bu, bu borç Semih Şahin... Hayır hayır. Tamam sorduğu için söylüyorum da bu Semih Şahin zamandan gelen bir borç değil. Ben belediye başkanlığı kazandığımda geldim. Yani yetmiş beş günlük süreci Semih Şahin, Selçuk Erdağ ben yönettim diyorsa e, elimdeki <laughs> belge elli milyon borç bıraktı. Ama ben Sadık amca yönetti diye biliyordum. Onu bilemem. O açıklamayı bilemeyeceğim.
Tamam başkanım.
Evet, e, komisyon başkanı.